Arkadaşlar merhaba. PUBG Mobile Türkiye Espor kanalına hoş geldiniz. Bugün bize sorduğunuz soruları cevaplayacağız. Ben Galatasaray Espor Kulübü'nden Fireshine Fatma Sezgin.
Ben Nur Tofita. Sizden gelen soruları cevaplayacağız demiştik. O zaman gönder gelsin.
PMWL'deki en unutulmaz an neydi? Şampiyonluğu kaçırdığımız maçtı. Çok büyük bir hata yaptık. Şampiyonluğu kaçırdık. İkinci olduk. O anı hiç unutmayacağız. Senin neydi?
O son maçta ben savaştığım için başaramadım.
Son maçın değil mi?
Ama olsun. Her yenilgi bir başarının getirisidir.
Helal. Kitini dön. Bir kaldı.
Nasıl gittim döneyim kanka?
UMP'yi al.
PUBG Mobile'e nasıl başladınız? Herkesin başladığı gibi ilk başlangıç tabii ki de bir zevkti. Sonra bu turnuvalara yansıdı. Kulübe geçtik. Her şey ayrı bir zevke dönüştü.
Ben cevaplayayım. Sınıf arkadaşlarım sürekli oynuyordu. Merak ettim. Hep beraber oynamaya başladık. Sabah akşam oynadık. Sonra baktım güzel oynuyorum. O şekilde takım arkadaşlarımla tanıştım ve yeni bir takım kurduk. Gayet de güzel ilerliyoruz. Kadınlar Ligi nasıl bir lig? Zorlukları var mı? Zorlukları var tabii ki de. Hiç akıl edemeyeceğiniz yerlerden pusular çıkıyor. Çok kötü bir durum bu. Ama sıkıntı yok. Reflekslerimizi geliştirdiğimiz sürece bir sıkıntı yaşamayız.
Ben tepeden çatıdan var.
Bir de
Oyun içinde ve sonrasında takım için iletişimde agresiflik oluyor mu? Nasıl problemleri ve hataları çözüyorsunuz?
Bunu ben cevaplayayım. Oluyor ister istemez her oyunda olduğu gibi. Bizim bir WhatsApp grubumuz var. Oradan maçlar bittikten sonra bayağı bir kavga, tartışma falan oluyor ama saygılı bir şekilde oluyor. Sonra hallediyoruz, hatalarımızı kabul ediyoruz. Kabul edilmese de ettiriyoruz. O şekilde devam ediyor. Yani bir sorun yaşamıyoruz iletişimde.
Tabii ki de kavga illaki olur ama saygılı bir şekilde olduğu sürece sevgi zaten var, aile bağımız var hep beraber aramızda. Bu yüzden bunu aşmadığımız sürece ekibimiz her zaman iyiye doğru gideceğini düşünüyorum.
Oyunculuğu hobi olarak mı yoksa meslek olarak mı yapıyorsunuz? Bu soru evet çok soruluyor. Şu an hem hobi hem de meslek olarak yapıyoruz. Hani devam ettiği sürece bu şekilde devam edebilirim. Mesleğim de var. Ben turizm okudum. Şu an bu oyun daha çok hoşuma gidiyor ve vaktimi buna harcıyorum.
Başarılı bir kadın takımı olarak insanlar tarafından çok büyük bir sevgi ve takdir ile karşılanıyorsunuz. Bunun sırrı nedir? Öncelikle kulübümüz sebebiyle zaten fanlarımızdan dolayı çok saygıyla, sevgiyle karşılanıyoruz. Bu çok güzel bir şey. Çok büyük bir kulüp, çok fanlarımız var. Bunun sırrı ekiple alakalı bence yani. Ekibimiz gayet iyi, gayet iyi gidiyor. Böyle gittiği sürece de bence bu saygı sevgi hiç bitmeyecek. Hem kendi aramızda hem fanlarımızdan.
Galatasaray adı altında fanlarımız olduğu için ve Galatasaray'ı bayağı sevdikleri için kadın takımında yeni yeni görüyorlar ve yeni yeni destekliyorlar. Aslında bu bizi desteklemeleri yeni başladı. Bence başarısız olsak da ve son şampiyonluğu kaçırsak da gayet desteklediler, arkamızda durdular. Sırrı bu bence.
E-sporcu olmak isteyen kadın oyunculara ne öneriyorsunuz? Tofi cevaplasın.
Kendisinde bir ışık, bir beceri, bir yetenek görüyorsa eğer ki küçük büyük ayırt etmeden turnuvalara, scrimlere girmeli. Ki zaten diğer takımlar bunu analizleyip fark ettiğinde kendi takımına denemek istiyor. Bu şekilde de ilerleyebilir.
Ben cevap vereyim. İyi bir takıma girmeleri gerekiyor. Tek başına zaten bir şey olmuyor. PUBG Mobile takımca oynanan bir oyun. Tek başına bir şey yapamayacağı için takıma ihtiyacı var. Başarılı olmak için. Bu şekilde.
Oyununu çok beğendiğiniz kadın oyuncular. Kendi ekip arkadaşlarım dışında Cakes bence gayet güzel oynuyor yani.
Ben cevap vereyim. Elina'ya söylüyorum ben de. Yani beraber oynamıştık. İyi bir IGL kendisi. Yani tek bir oyuncu ismi vereceğim. Yaparken çok mutlu olduğunuz şeyler nedir? Oyun oynamak, oyun oynamak, rank kasmak, bu kadar.
Buraya kadar geldik. Sorularınızı cevapladık. Beğenip like atmayı unutmayın. Bir takımdan çok iyi teklif aldın. Değerlendirme sürecin nasıl olur?
Ben cevaplayayım. Değerlendirme sürecim şöyle olur. Önce takımımla konuşurum. Hani teklif geldiğini. Kulübüme söylerim. Ama tabii ki de takımımla beraber geçeceksek okey. Ama tek başıma geçeceksem hayır.
Kendi takımımdan iyi bir takım da olsa kendi takımım hiçbir takıma değişmeyeceğimi düşünüyorum. Böyle gider.
Takım olarak güzelliğinizi neye borçlusunuz? Allah vergisi diyelim.
Benimki de anneden gelme herhalde. PUBG Mobile'de kadınlarla ilgili etkinlikler artarak devam ediyor. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? PUBG Mobile kadın tarafının ilgi gördüğünü düşünüyorum. Daha fazla turnuvalar, daha fazla organizasyonlar çoğalıyor ve eminiz ki daha çok çoğalacak. Öyle umuyoruz. İnşallah öyle devam eder. Bir şey ekler misin?
Tabii ki de daha fazla çoğalmaya devam ettikçe daha çok yeni oyuncular çıkacak. O yüzden bundan mutluluk duyuyorum. İnşallah bu şekilde devam eder. PMWL organizasyonu nasıl geçti? Bizim için güzel geçti. Finale bayağı bir farkla birinci olarak çıkmıştık. Sonunu getiremedik ama ikinci olduk. Hiçbir sıkıntı yok. Bizim için büyük tecrübe oldu. İnşallah diğer turnuvalarda daha iyi olabiliriz.
Evet, güzel bir tecrübeydi.
Çok güzel bir oyun sergiledi Tofidif. Logika'yı da görmeye başardı. Logika'ya doğru atışlar var. Canı çok az. Bayıldı mı dedim ama hayır, son anda içeri girmeye başardı.
En büyük hedefiniz nedir? Eğer oyun içinse PUBG Mobile'de Lady'nin daha iyi yerlere geldiğini görmek istiyorum. İnşallah bu mümkün olur.
Kadınların artık o PMPL'de olmasını istiyorum.
Turnuvalardan önce yaptığınız bir totem var mıdır? Varsa nedir? Totemimiz var. Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray.
Evet, üçlü çekiyoruz.
Oo, 1, 2, 3 Galatasaray.
The Next Wonder Girls programı yaklaşıyor. Ne düşünüyorsun? Nasıl bir program? Bu programı daha herkesin öğrendiğini düşünmüyorum. Daha yeni organize edilmiş bir şey. Ben öğrendikten sonra da kendimi daha çok ön plana çıkarabileceğimi düşünüyorum. Takipçiler olsun, destekçilerle beraber. İnşallah onda da kendimizi gösteririz takımca ve bireysel.
Ben de aynı şekilde katılıyorum. Yayın açmaya devam ederlerse, yani yayın açmaya başlarlarsa avantajları olacak. Ödül de kazanabilirler çünkü ödül de var ucunda. Bu şekilde.
Bizi izlediğiniz için, soruları gönderdiğiniz için teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta kimi görmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.